Anil Mikdam ibni Ma'di Kerib radıyallahu anhu. Mikdam İbn Ma'di Kerib radıyallahu anhu'dan yapılan rivayette ennehu kâle, o şöyle dedi: Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle söylerken işittim. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor, diyor ki: Ma mele ma mele ebnu Adem'e vi'aen şerran min batnin. Ma mele İbnu Adem, Ademoğlu doldurmadı, vi'aen bir kap, şerran min batnin, karından daha şerli bir kabı doldurmamıştır. Ademoğlu yani insan karından daha şerli bir kap doldurmamıştır. Yani onun doldurduğu en şerli kap karındır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem karnı burada içine bir şeyler konulan bir kaba benzetmiş ve kaplar arasında da onun en şerli kap olduğunu beyan etmiş. Ademoğlu nice kaplar dolduruyor. Onun doldurdukları arasında hayırlı olan, şerli olan şeyler var. Ancak karnından daha şerli bir kap doldurmamıştır. Bu hadis-i şerif kardeşlerim <clears throat> tıp hususunda bir asıldır. Hem bedenlerin tıbbı hem de kalbin tıbbı hakkında. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifindeki öğretisine temessük eden kişi hem bedeninin askamından, hastalıklarından hem de kalbinin emradından, hastalıklarından kurtulur biiznillah. Demek ki bu hadis hem bedenin hem kalbin tıbbı ile alakalı, koruyucu hekimliği ile alakalı bir temeldir, bir temel esas kaidedir. <clears throat> Bedenin tıbbı, bedenin hastalıklardan korunması hususu tabipler indinde de zaten malumdur, bilinen bir meseledir. Bütün hastalıkların önlenilmesinin birinci yolu, birinci yöntemi perhiz uygulamaktır. Yani az yemektir.
Kişinin çok yemesi sebebiyle kendisine isabet edecek hastalıkların haddi hesabı yoktur. Az yiyen kişi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu en şerli kap diye vasfettiği midesini, karnını doldurmayan kişi, bedeni hastalıklardan kendisini muhafaza eder. Kalplerdeki hastalıklar için de durum böyledir. Çünkü çok yemek kardeşlerim, kalbi öldürür, aklı öldürür, kişiyi ahmak eder, kişiyi ibadetlerden geri bırakır, tefekkürden, tedebbürden geri bırakır, kalbinde Allah Tebareke ve Teala'ya karşı olması gereken inkisarı, kırıklığı, huşuyu ve yumuşaklığı, yumuşaklığı bertaraf eder. Tok olan kimse, karnı doyan kimse şehvetlerinin peşine takılır. Karnı tok olan kimse uykuya mağlup olur. Bu onun hem aklını hem kalbini öldüren tehlikeli bir hastalık haline gelir. Bundan dolayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu esası bize öğretiyor. Diyor ki Adem oğulları midelerinden, karınlarından daha şerli bir kap doldurmamıştır. Bu kap dolduğu takdirde hem bedene hem de kalbe sirayet eden hastalıklara bir yol açılmış, bir kapı açılmış olur. Diyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam, bihasbi ibni bihasbi ibni Adem'e ukulatin yuqimna sulbehu. Adem oğluna belini doğrultacak lokmalar kifayet eder. Ona kifayet edecek şey, ona yetecek şey, yeme hususunda bu şerli kaba koyacağı şeyler hakkında tutunacağı tavır, belini doğrultacak sayıda lokma yemesidir. Bundan fazlası zarardır. Sonra diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, belini doğrultacak, sırtını düze çıkaracak lokmalarla eğer yetinmek istemiyorsan, ille de yiyeceksen bundan daha fazlasını, fe in kâne lâ mahâle, eğer hiçbir çözüm yok, hiçbir yol bulamıyorsun, ille de yemek istiyorsan, fe thuluthun li ta'amihi, o karnın, o kabın, o midenin üçte birini yemek için kullansın. Ve thuluthun li şarabihi, üçte birini içeceği için kullansın. Ve thuluthun li nefesihi, üçte birini de nefesi için kullansın. İlle de yiyecekse Belini doğrultacak, kendisini ayakta tutacak, dini ve dünyevi maslahatlarını, ihtiyaçlarını giderecek kadardan fazlasını yemek istiyorsa, bu durumda kendisine şöyle bir program yapsın. Midesini bu şerli kabı üç kısma taksim etsin. Bir kısmını ancak yemekle, bir kısmını içecekle, bir kısmını da boş bırakarak yemek sofrasından kalksın. Bundan daha fazlası kardeşlerim kişinin dinine de dünyasına da zarardır. Dünyaya zarar olduğunu şimdi muasır tabiplerin pek çoğu söylüyorlar. Herhangi bir hastalık sebebiyle tabiplere müracaat edenlerin onlardan duyacağı ilk tavsiye perhiz yapmak oluyor. Yemeği azaltmak oluyor. Zararlı şeyleri yemeyi terk etmek oluyor. Böyle olduğu gibi bu nebevi tavsiyeye dikkat etmeyip de midesinin tamamını yiyecekle dolduran insanlar, bizler pek çoğumuz müşahede ederek görüyoruz ki bu şerli kabı doldurduğumuzda üzerimize bir rehavet çöküyor, uykumuz geliyor, ibadetlerden, taatlerden geri kalıyoruz, şehvetlerimiz galeyana geliyor, onların peşine düşüyoruz. Kalbimizde Allah Tebareke ve Teala'ya karşı olması gereken inkisar kalmıyor. Müstahni olduğumuz için, karnımız doyduğu için Allah'a da tuğyan ediyoruz, ona da karşı geliyoruz. Ve Rab Tebareke ve Teala'ya karşı kalbimizde olması gereken duygular bu tokluk sebebiyle orada yer bulmuyor. Hususen Ramazanlarda iftar sofralarından sonraki halimiz herkese malumdur. Kalkıp akşam namazını eda edecek kudreti, takati kendimizde zor buluyoruz. Allah Tebareke ve Teala bana size yardım etsin. Sofradan kalktıktan sonra, midemiz dolu olarak sofradan kalktıktan sonraki halimizi, kalbimizin durumunu, salih amellere olan gevşekliğimizi hepimiz görüyor, müşahede ediyoruz. İşte bu Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu tavsiyesine, vasiyetine uymadığımızdandır. Efendimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki mümin bir bağırsağı ile yer. Kafir veyahut da münafık yedi bağırsağıyla birden yer. Yani çok yemek, tıka basa yemek, mideyi doldururcasına nefes alacak yer bulama, bulama, bulamayacak kadar Aksırıncaya, öksürünceye, patlayıncaya, çatlayıncaya kadar yemek, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu öğretisine terstir. Ve onun zikrettiğimiz hadisinde bahsettiği münafığın yeme yeme şeklindedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en hayırlı nesillerden bahsettiği meşhur hadisi şerifte sahihayında, o hadisin sonunda konuyla ilgili bir şey var bir rivayette. Diyor ki Efendimiz, Hayrul kuruni karni thummellezine yelunahum thummellezine yelunahum. En hayırlı asır benim asrımdır. Ondan sonra ondan sonra gelenler, onun ardından onun ondan sonra gelenlerdir. Sonra diyor ki hadisin devamında, sonra onlardan sonra bir topluluk gelir, kendilerinden şahitlik talep edilmediği halde şahitlik yaparlar. Adaklar adar, sözler verir, bu adaklarını ve sözlerini yerine getirmezler. O hayırlı nesillerin arkasından gelen nesillerden bahsederken onların bir vasfının da şu olduğunu söylüyor bu rivayette. Ve yezharu fihim es-simenu. Ve aralarında obezite, şişmanlık baş gösterir. Şişmanlığın, obezitenin bu hayırlı nesillerden sonra gelecek, bu hayriyet vasfına haiz sahip olmayan nesillerin de asırların da bir özelliği olduğunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Bizim Efendimiz aleyhissalatu vesselam, onun ashabı, salih selefimiz kardeşlerim, böyle bizim yediğimiz gibi tıka basa yemiyorlardı. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın üç gün boyunca peş peşe arpa ekmeğiyle bile karnını doyurmadığını sahih, sabit rivayetlerden öğreniyoruz. Efendimiz aleyhissalatu vesselam açlığını bastıracak, midesini bastıracak adi, kötü birkaç hurma tanesi bile bulamıyordu. Onun ashabı da böyle idiler. Onlardan gelen salih selefimizin de uygulaması bu şekildeydi. Hiç kimse şöyle demesin. O zaman onlar yiyecek şeyler bulamadığı için böyle böyleydi, aç kalıyorlardı, yemiyorlardı. Böyle bile olmuş olsa bu Allah Tebareke ve Teala'nın onlar için en hayırlı olanın bu olduğunu bilmesi ve onlar için en hayırlı olan bu şeyi onlar için seçip ihtiyar etmesi sebebiyledir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Ademoğlu karnından, midesinden daha şerli bir kap doldurmamıştır. Bu kap, bu mide onun dolduracağı kapların en şerlisidir. Dine ve dünyaya dönen türlü zararları ve mefsedetleri sebebiyle. <clears throat> Halbuki Adem olana yetecek olan şey, belini doğrultacağı, kendisini ayakta tutacak, dünyalık ve ahiretlik işlerini görebilecek gücü kuvveti kazanacağı kadar gıdasını alması, yemesi içmesiydi. Bu kadarı ona yeter. Yok ille de yiyeceksen, ille de bununla iktifa etmeyip mideni doldurma hususunda ısrar edeceksen, onu yine mideni çatlatırcasına yapma. Üçte bir kadar yemek ye, midenin diğer üçte birine de su iç, geri kalan üçte birini de boş bırak. Sofradan doymadan kalkmayı kendine bir sünni olarak, bir selefi olarak, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin etbaından birisi olarak kendine adet haline getirmeye çalış. Yüce Allah Tebareke ve Teala bana size muvaffakiyet versin. Ravahul İmam Ahmed ve Tirmizi ve Nesai ve İbn Mace. Bu hadisi İmam Ahmed, Tirmizi, Nesai ve İbn Mace rivayet etmiş. Ve kâlet Tirmizi hadisun hasen. Tirmizi de hadisin hasen olduğunu beyan etmiş. Okuduğumuz hadis kardeşlerim, alimlerin beyan ettiği şekilde hem bedenlerin hem kalplerin tıbbı hususunda bir kaidedir, bir esastır, bir umdedir.